Şimdi bununla iş bitmiyor. Şu anda asgari ücret. Kaç para asgari ücret? dokuz yüz on bin lira net. Bu kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Bütün beyler, bütün bayanlar bu hesabı yapsın. Bak bu hesap aslında hanımların hesabı. Niye? Mutfağın sorumlusu sizsiniz. Mutfakta sıkıntıya düşen sizsiniz. Şu anda bir bardak çay Bursa'da kaç para? Bin lira. Simit kaç para? Bin beş yüz. Ne yaptı? İki bin beş yüz lira. Üç tane çocuğunuz. Hatun dört, siz beş. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Bir hesap yapıyorum size. Beş kere iki bin beş yüz ne yapar? On iki bin beş yüz lira. Bir öğünde. Günde üç öğün. Ne yapar? Otuz yedi bin beş yüz lira. Kırk bin lira değil. Ay otuz gün. Ne yapar? Bir milyon iki yüz bin Türk lirası. Asgari ücret dokuz yüz on bin lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz soruyorum size. Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. İşte ekonomik durum bu.